Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yine halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vermeye devam edeceğiz. Endekste çok karışık bir günle başladık. Bugün Merkez Bankası'nın faiz arttırım kararını bekliyoruz. Bununla ilgili de sanayi tarafı eksiyle devam ediyor. Bankacılık tarafı ise artıyla. Bankacılık endeksinde yüzde iki, yüzde üçlere varan yükselişler söz konusu. Şöyle hemen de gösterelim. E, bankalarla alakalı en büyük Garanti ve Akbank'ta görüyorsunuz. Garanti yüzde dörde, e, Akbank'ta yüzde dörde yakın bir yükseliş. Garanti'de yüzde ikiye, Albaraka'da yüzde bir buçuklara varan bir yükseliş. Sanayi tarafında ise daha çok düşüş e, söz konusu arkadaşlar. Yani şu anda endeksi bankalar ayakta tutuyor. Endeksi zaten yataya yakın ama bankalar endeksi gerçekten ayakta tutmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Reeder Teknoloji ile başlayalım. Tavanda iki yüz on milyon lot var. Gerçekten inanılmaz bir lot miktarı. Bu kadar yüksek bir lotla başlayacağını Reeder'da ben de tahmin etmiyordum. Muazzam bir işlem hacmi, dokuz yüz yirmi sekiz bin T L'lik bir işlem hacmi. Sadece doksan bin sekiz yüz seksen iki, sekiz yüz doksan, doksan bir bin lot satıldı. Satılmaya devam ediyor yavaş yavaş. E, işin ilginci on yirmi iki kademesinde de on dokuz milyon altı yüz bin lot var. E, Yani on yirmi iki kademesine emir yazan altı yüz elli sekiz kişinin e, gerçekten bu kadar e, bu tahtanın iki yüz on milyon lotu devirip tavanı bozup on yirmi ikiden alma isteği de beni şaşırttı. altı yüz elli sekiz altı yüz elli yedi kişi on dokuz nokta altı milyonda emir yazmış. Gerçekten daha önce halka arzlarda görmediğimiz, karşılaşmadığımız bir durum. on yirmi ikiye kadar baktığımızda iki yüz otuz bir milyonda emir yazılmış. Böyle aralara tabii ki üç yüz bin beş yüz bin lotlar serpiştirme oluyordu ama bir kademe altına on dokuz nokta altı milyon lot yazıldı. İlk defa bu halka arza görmüş olduk gördüğünüz gibi. Yani bu on yirmi ikide bekleyen arkadaşlar neyi bekliyor onu da anlamış değilim doğrusu. Alan tek bir kurum var, A bir Kapital. Doksan bin lotun tamamını A bir Kapital tek başına almış. Ziraat'tan yirmi bir bin lot satılmış. Garantiden on yedi, Yapı Kredi on üç bin, Vakıf dokuz bin iki yüz. Zaten satış miktarlarına baktığımızda sabahki çektiğim videoda Reeder Teknoloji'nin bankalar bazında, aracı kurumlar bazında ne kadar takası olduğunu söylemiştim. Satışa göre doğru orantılı arkadaşlar. Hangi kurumda ne kadar çok e, takasta lot varsa burada da bugün de satışlar o kadar çok e, Reeder'da. Tarkim'e bakalım.
Tarkim'de yedi milyona yakın lot var. Ee, bozma durumu yok çünkü dolaşımda beş milyon adet lot var arkadaşlar. Bakın bir şeyi karıştırıyorsunuz. Bazen arkadaşlar Tarkim bugün bozacak, bozacak çok yorumlarda, yani o kadar çok e, gerçekten e, kırmak istemiyorum. Onları rencide etmek istemiyorum ama yani o kadar çok bilgisiz yorum yapılıyor ki ya Tarkim bugün tavan bozacak yazıyor. Ya kardeşim bak, e, senin bilmediğin olay şu. Dolaşımdaki lot miktarı beş milyon, tavandaki lot miktarı yedi milyon. Ya dolaşımdakinin tamamını satsalar, herkes elindeki lotu satsa zaten tavan bozulmuyor. Ha şunu diyebilirsin bana. Buradaki yedi milyon, ben yedi milyon lotun tabii ki de kolokasyoncular bir kısmı ama bireysel tarafta da bir kolokasyoncular kadar da bireysel tarafta, bireysel yatırımcılar tarafta ben alım yapmak isteyenlerin olduğunu düşünüyorum. Tarkim'de. Info almış bugün on iki bin lot, Denizbank dokuz bin sekiz yüz, Tacirler sekiz bin altı yüz, Ahlatçı sekiz bin altı yüz, Alnus sekiz bin altı yüz, Piramit dört bin üç yüz lot alım. E, satan da işte Ziraat on beş bin lot, Garanti on iki bin, İş Bankası sekiz bin sekiz yüz, Yapı Kredi altı bin sekiz yüz lot. Tarkim'de satanlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Adra Gayrimenkul'e bakalım. Tavanda yetmiş dört nokta dört milyon lot var. İnanılmaz da bir lot miktarı. Sanırım dünden fazla lot miktarı var tavanda. Dünkünü unuttum ama e, yanlış söylüyorsam arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Dünkü tavandaki lot miktarı kırk dokuz milyon elli milyondu diye hatırlıyorum. İşlem hacmi sekiz yüz yetmiş bin, otuz bir bin yedi yüz yetmiş dört lot satılmış. Bugün de gene kolokasyonun en hızlısı A bir Kapital otuz bir bin beş yüz on lotun tamamını A bir Kapital almış. Satanlarda Ziraat beş bin altı yüz lot, Garanti beş bin beş yüz, İş Bankası dört bin üç yüz, Vakıf üç bin sekiz yüz, Yapı Kredi iki bin yedi yüz lot satmış Adra Gayrimenkul'de. Gıpta bugün birkaç kez tavan bozdu. Onun da bilgisini vereyim. Yalnız Bankof'un alımlarını görüyorsunuz burada. Bankof alıyor. Kurumsal taraftan yüklü bir satış geldi. E, çünkü sabah açılışta tavandaki lot miktarı yirmi bir milyon lot vardı. Birden orası bozuldu. Kurumsal taraftan bir satış geldi ve bunları da Bankof şu anda alıyor. Almaya da devam ediyor gördüğünüz gibi. Tavanda da yedi nokta sekiz milyon lot var. otuz altı yetmiş yediye kadar sekiz buçuk milyon lot var gördüğünüz gibi. İşlem hacmi bir nokta iki milyonluk bir işlem hacmi var. İşlem hacmi de oldukça yüksek. Çünkü birkaç kez tavanı bozdu hisse. Bankof üç milyona yakın lot almış. Burada iyi de lot almış. Denizbank bir milyon lot, Ziraat bir milyona yakın, Info'da altı yüz bin lot almış. Satan Halk Bankası üzerinden bir buçuk milyonluk bir satış gelmiş. Kurumsal taraf buradan, evet, Ünlü üzerinden yine, Garanti üzerinden bir milyon, Almus, A bir Kapital, kolokasyoncular Almus ve A bir Kapital, Gedik Tacirler, bunlar da lotları satmış gibi görünüyor. Tavanı bozunca hisse. Gıpta'da da durum bu şekilde.
E B B'ye bakalım, yetmiş üç elli beşe kadar da düştü hisse. dört yüz yirmi bin lot alıcı tarafında, bir milyon lot da satış tarafında. Artık buralardan bir yerden dönsün diyoruz ama, e, öyle de döndüğü de yok. Buralarda geziniyor yine hisse. yetmiş, yetmiş üç, yetmiş sekiz, seksen arası geziniyor. Bankof yine doksan dokuz bin lot almış. Halkbank yetmiş bin, İş Bankası otuz yedi bin lot. Bankof almaya devam ediyor, ilginç. Q N B Finans yüz altmış sekiz bin lot, Yatırım Finans yüz bin, Ziraat'ta elli dokuz bin lot satmış E B B'de. Ofisyem altmış dörde kadar geriledi. yüz kırk altı bin lot alıcı, yüz beş bin lotta satıcılı. Hayır, alıcı taraf güçlü olmasına rağmen hala hisse satışta. Tacirler on altı bin lot sat-, almış. Satan da Ziraat on yedi bin lot satmış burada. Enerya aslında sabah artıdaydı. Tek artıda olan hisseydi ama o da eksiye yakmış. yüz bir bin lot alıcılı, iki yüz altmış altı bin lotta satıcılı kademeler. Bankof burada da alıcı kırk sekiz bin lot. Yatırım Finansman Ekürüsü o da alışa gelmiş buraya. Denizbank'ta yirmi bin, Ziraat on bin lot satıyor Enerya'da. Taten yani kırk sekiz kırk sekize kadar geldi. İlginç. Neredeyse halka arz fiyatına doğru da gidiyor. E, iki yüz seksen dokuz bin, iki yüz doksan bin lot alıcı, üç yüz elli bin lotta satıcılı. İş Bankası doksan beş bin lot almış. Satan da ise Meksa yüz doksan dört bin lot satmış Tatlıpınar Enerji'de. İzenerji üç yüz altmış dokuz bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş beş bin lotta satıcılı. Info yetmiş bir bin lot almış. Satan da ise Garanti elli iki bin lot satmış İzenerji. Kuzu gruba bakalım. Bu da eksi de altı yüz altmış bin lot alıcılı, altı yüz elli sekiz bin lotta satıcılı. Bankof yetmiş dört bin lot alım yaparken satan da İş Bankası doksan üç bin lot satmış burada. Baydöner e, seksen üç bin lot, seksen dört bin lot alıcılı, seksen beş bin lotta satıcılı. Yani kademeler inanılmaz boşalmış durumda Baydöner'de. Yani elli lot, bir lot, on lot gerçekten hani birisi tavana çok rahat bir şekilde göte-, götürebilir hisseyi. İlginç, kademeler boş neredeyse. Oyak on altı bin lot almış. Satan da ise Vakıf on üç bin lot satmış Baydöner'de. Evet, diğerlerine de bakalım. Kale Seramiğe bakalım. yüzde bir buçuk artıda üç yüz yetmiş iki bin lot alıcılı, sekiz yüz seksen iki bin lotta satıcılı. Gedik yetmiş sekiz bin lot almış. Satan da Vakıf yetmiş beş bin lot satmış. Burada Asya Gayrimenkul yüzde iki artıda beş yüz elli yedi bin lot alıcılı, bir milyon lotta satıcılı. Info yüz yetmiş bin lot almış. Satan da Vakıf yüz yetmiş bin lot, yüz beş bin lot satmış. Ataköy Patates'e bakalım hızlıca. doksan iki bin lot alıcılı, yüz seksen dört bin lotta satıcılı. Kademeler bu şekilde. Q N B Finans on beş bin lot almış. Satan da Vakıf yirmi bir bin lot satmış Ataköy Patates'te. Fuzule'de bakalım.
E, üç yüz on altı bin lot alıcılı, sekiz yüz doksan beş bin lot da satıcılı. Q N B Finans almış yüz iki bin lot, satan da ise Garanti yüz otuz sekiz bin lot satmış. Evet. Halka arz hisseleriyle alakalı bilgi vermeye devam ettik arkadaşlar. G I P'ta yedi nokta yedi milyon, herhangi bir dur söz konusu değil. E, bozma emaresi yok gibi görünüyor ama gün içinde ne olur bilemiyoruz. Peki bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.